Sevgili arkadaşlar merhaba. Size hakimlik sınavlarına hazırlıkla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben Doktor Öğretim Üyesi Barış Küçük. Sevgili arkadaşlar, hakimlik sınavına hazırlıkta sistem, doğru çalışmak, doğru hazırlanmak en önemli kısımdır. Sistemden maksat şu: sizler hazırlık aşamasındayken hangi dersi önce çalışmanız gerekir, hangi dersi daha sonra çalışmanız gerekir, bir plan, program çerçevesinde ilerlemeniz gerekiyor. Örneğin, kamu hukuku dersine başlarken anayasa hukuku, özel hukuk dersine başlarken medeni hukuk dersine çalışmak her zaman için size avantaj sağlar, artı bir puan kazandırır. Anayasa hukuku dersine çalıştınız. Anayasa hukuku dersine çalışırken fakültelerde oldukça detaylı bilgiler görüyoruz. Ama hakimlik sınavı formatıyla baktığımızda doktrinsel tartışmalar, yargı kararları ya da herhangi bir mahkeme kararı sınav sorusunda bir tartışma sınav sorusu karşımıza gelmez. ÖSYM net bilgi, doğrudan net ifadeler üzerinden sorular sorar. Eğer bize bir bilgiyi yorumlatacaksa da verdiği zaten sorudaki kök üzerinden genel hukuk bilgisiyle cevaplayabileceğiniz sorular sorar. O zaman siz derslere çalışırken ÖSYM'nin mantığına göre, ÖSYM'nin sistemine göre çalışırsanız sınavda da başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Sistemli çalışmaktan bir diğer kastım şu. Ders çalışırken biz fakültelerde şöyle çalışırız. Birçoğunuz bunu yaşadınız. Hukukçu arkadaşlarım özellikle yarın sınav vardır. Alırlar eline kitabı, çalışır, ders notunu çalışır, sınava girer, kapatır, kenara koyar. Ama hakimlik sınavında böyle olmaz. Hakimlik sınavında sizler birden çok dersten aynı anda, aynı zamanda sınava gireceğiniz için. Örneğin anayasa hukukunu çalıştınız, bitti. Kapatıp kenara koyamazsınız. Sınav gününe kadar çalışmaya devam etmek zorundasınız. Hakeza medeni hukuku bitirdiniz, çalışmak zorundasınız. Sınav gününe kadar bütün sınavda çıkacak dersleri düzenli şekilde tekrar etmek, çalışmak, düzenli tekrarlarla, sorularla bu derslerin üzerine gitmek önemlidir. Örneğin anayasa hukukunu bitirdikten sonra haftalık çalışma planlarınızda sizler örneğin günlük 10 soru çözseniz, haftalık planda 5 gün yazsak 5 çarpı 10 50 soru yapar. Bir ayda 4 hafta olduğunu varsayıyorum, 200 soru yapar. Sınavın Kasım ayında olduğunu varsayın. 12 ay olduğunu varsayıyorum. O da daha basitleştirelim, 10 ay diyelim. 10 ay olduğunu varsayıyorum.
200 çarpı 10, 2000 tane anayasa hukuku sorusu çözen bir öğrencinin sınavı kazanama ihtimali yok denecek kadar azdır. Takdir edersiniz ki bu şekilde bir planlamayla, sistemle çalışan bir öğrencimin kazanması çok muhtemel. Hatta çok iddialı ifade ediyorum. Birçoğunuz doğru sistemle çalışırsa derece daha yapabileceğinize inandığımı da ifade etmek istiyorum. Tekrar ettim. Hakimlik sınavının en önemli kısmı sistemli, planlı, doğru çalışmaktır sevgili arkadaşlar. Her birinize başarılar. Hoşça kalın.